yirmi iki, on iki Eylül iki bin yirmi bir Aybastı Perşembe yaylası Şehitlik. Bismillahirrahmanirrahim. Ben en son geldiğimde iki bin on beş miydi? iki bin on dört mü neydi? Buralar böyle değildi. Meçhul asker şehitlik.
Burada bana resim yapsana. Ama yakın böyle.
bin on beş tarihinde Türklerin Ordu topraklarına ilk girdiği Aybastı Perşembe Danişment Beyu Emir Danişment Gazi komutasındaki on bin kişilik ordu ile Trabzon Devleti'ne yetmiş bin kişilik ordusunun arasında büyük bir savaş geçmiştir. Mevlam mekanlarını cennet eylesin. Cemile Sultan. Ben video çekeyim. Sen şey etme. Tamam mı?
Gölge çimenliğe gidelim.
Abi hoca. Ne enişte?
Gölge çimenliğe gidelim.
Ha ha şey edelim. Meçhul asker. bin yüz beş.
Ha, burada yok o çok soğuk. Yok bu tepe çok soğuk. Her zaman soğuk.
bin yüz seksen beş, bin yüz beş.
Danişmentliler zamanında olan işte, biliyor musun?
Da evet, Anadolu'nun
E nerede içiyoruz yemiş yok.
vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey yolcu, görüyorsun sonucu bu taşla ibadet. Bak dönüp bir Fatiha bırak. Kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda, şu feda fıskıracak, toprağı sıksan su heda. Ay yıldızlı mezar, mezar taşı. Der ölmez, vatan bölünmez. Allah yolunda ölenlere meçhul asker bin yüz beş. Aybastı şehitliği. Ben video çekeyim canım.
Tamam.
Cemile Sultan, Cemile Sultan.
Türk dünyası bayrakları. Türk bayrağı. Sar, sarıldı, ağladı eşi, ağıt yaktı kız kardeşi. Bir kahraman, bir er kişi, bu da bir şehit, burada bir şehit yatıyorum. Bir çivi, bir malı, bir nal, bir atı, bir at, bir askeri, bir asker, bir yurdu, bir ordu, bir ülkeyi kurtarır. Yanası yanası, ciğer yanası, yanası ağlamaz eşit, şehit anası, ananın yaktığı asker kınası kıyamete kadar silinmezmiş. Nerede onlar? Geliyorum siz, ben şurayı bir çekeyim geliyorum, durun. Önce vatan millet, sonra ana ve yar. Bu yolda savrulan birileri var, birileri var, birileri var. Vatan bitmez diyen, bayrak inmez diyen, şehit ölmez diyen birileri var, birileri var. Şehitler ölmez, ölmez. Şehitler ölmez. Böyle bir kapıdan giriliyor içeri. Şurası Perşembe yol. Bomboş bir arazi. Burası da cami. Meçhul asker. bin yüz beş, bin yüz beş, bin yüz beş olarak yazıyor tarih. Bakalım kitabede ne yazıyor? Karşıdaki mezarlıklarda ve şu kitabede ne yazıyor bakalım. bin yüz beş yazıyor hep. Şehitlik. Kitap, şu kitabede ne yazdığı bellidir şimdi. Emir Kümbet Türbesi diyor burası. Türbe adabı. Adak adanmaz, kurban kesilmez, mum yakılmaz, bez çabut bağlanmaz, taş para yapıştırılmaz, para atılmaz, eğilerek ve emekleyerek girilmez, yenilecek eşyalar bırakılmaz, el ve yüz sürülmez, türbe ve yatırlardan medet şifa olunmaz, türbe ve yatırlar tarafından dönül, dönülmez, türbelerin içinde yatılmaz. Bu ve buna benzeri bidat ve hurafeleri dinince, dinimizce kesinlikle yasaklanmış olup sevap kazanacağımıza günaha girmek gerek, girmemek gerekir.
Emir Yakup Türbesi bin yüz beş tarihinde Türklerin Ordu topraklarına ilk girdiği Aybastı Perşembe Yaylası'nı, yaylasında Danişmentoğlu Bey Emir Danişment Gazi komutasındaki on bin kişilik bir ordu orduyla Trabzon Devleti'nin yetmiş bin kişilik büyük gücü arasında çok şiddetli bir savaş ger- gerçekleşmiştir. Danişment Gazi sayıca çok üstün olan düşman ordusu karşısında yiğitçe mücadele, mücadele etti fakat büyük kayıplara vererek çekilmek zorunda kaldı. Yaralı olarak kurtulan Danişment Gazi, Danişment Beyliği'nin başkenti Niksar'a götürdü. Ve bir süre sonra vefat eden Danişment Gazi'nin komutanları Emir Kümbet Türbesi, Türbesi ise Perşembe Yaylası'nda o savaşta şehit düşen askerleri mezarlarında bulunuyor. Bu Emir Kümbet Türbesi iki bin on beş yılında Aybastı Belediye öncülüğünde bugünkü haliyle yaptırılarak e, vatandaşların hizmetine açılmıştır. yirmi, on iki Eylül iki bin yirmi bir Türbenin hali. Meçhul asker bin yüz beş. Şehitlik böyle ağaçlandırılmış ve şey içine alınmış. Bir de çekeyim isterseniz.
Bak orada mezar var. Girme içeri, girme.
Hadi girelim hadi. Hadi çıkar terliklerini girelim hadi. Hadi. Hadi canım hadi. Ha.
Hadi gir içeri.
Bırak orayı. Ha. Sen de gir oğlum. Hadi oğlum ha. Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Müsaade var değil mi? Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Lem yulad ve lem yekun lehu ve lem yekun ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yekun kufuven ehad. Ya Rabbel Alemin, senin rızan için okudum. Fatiha ver.
Burada da çeşitli mezarlar var. Mollaoğlu, Ömeroğlu, İsmail Güney diye. Şimdi de şeye geçelim. Biraz önce türbeyi ziyaret ettik. Türbe burası. İçeride Fatiha okuduk. Burası Fatiha surlarını okuduk. Tür Emir Kümbet Türbesi. Güzel yapılmış. Her şey aslına uygun yapılmaya çalışılmış. Gerçekten güzel. Şu karşı taraflar yayla. Caminin kitabesini aramaya çalışıyorum. Emir Kümbet Camii olması lazım bura. Bakalım ne tarafta? Ee, kitabesi burada. Kümbet Gazi Camisi iki bin üçte yapılmış. iki bin üçte yapılmış. Şöyle bir şey. Şöyle. Çekeyim şöyle. Şöyle çekelim. Orada bir tane yavru köpek var. Yani Kümbet Camii burası. Kümbet Gazi Camii. Şöyle çekersek olacaktır. Aybastı Perşembe yaylası Emir Gazi Kümbet şehitliğinden bu kadar. Yıl iki bin yirmi bir.